Arkadaşlar merhaba, ben Ahmet Akgöl, edebiyat öğretmeniniz. Bugün şiirde ahenk konusuyla alakalı sorular çözmek istiyorum sizlere. Şiirde ahenk sorularının nasıl çözüldüğünü görmek sizin için son derece faydalı olacaktır ve aynı zamanda da birer konu tekrarı yapmak istiyorum bu sorular üzerinden. Şimdi karşımıza bir soru var ve yukarıdaki dörtlükte aşağıdaki kafiye çeşitlerinden hangisi kullanılmıştır şeklinde bir soru. Ve şimdi kafiye ve redifi bulmak için öncelikle ne yapıyorduk? İlk önce bütün benzer sesleri şöyle bir ayırıyorduk. C sesinin benzer olduğunu, 3 dizede de benzer olduğunu görüyordum. Şimdi redif neydi? Redif benzer seslerin aynı anlam veya görevde kullanılmasıydı. Yani bir benzer ses grubu olacak, kelime de olabilir ve bunlar aynı anlamda olacak veya aynı görevde olacak. Kafiye ise ses benzerliklerini biz otomatik olarak kafiye diyoruz. Sadece benzerlik olması yeterli. Kafiye için sadece benzerlik olması yeterli. Şimdi buradaki C seslerine bakıyorum. Bahçedeki C ile, eğlencedeki C ile ve gecedeki C hiçbir şekilde aynı anlam veya görevde değil. Bunlar kelimelerin kendi içinde bulunan sesler. Burada sadece bir benzerlik var. Yani anlam ve görev yok. Şimdi sadece benzerlik olduğu için biz C sesinin burada kafiye olarak kullanıldığından eminiz. Şimdi kafiye olabilmek için kafiyeler 4 çeşit kafiye var. Eğer iki tane ses benzerliği varsa iki ses benzerliği eşittir ne demek? Tam kafiye demektir. Eğer tek ses benzerliği olsaydı yarım olacaktı. 3 ses ve üzeri benzerlik olsaydı zengin kafiye olacaktı. Eğer bir kelime mesela sal, burada da kumsal yazıyor. Bu şekilde dizelerimiz var. Şimdi sal kelimesi komple kumsal kelimesinin içinde olduğu için bu kafiye ile eğer karşılaşsaydık biz ne yapacaktık? Tunç kafiye diyecektik. Cinaslı kafiye ise yazılışları aynı, anlamları farklı kelimelerle yapılan ses benzerliğidir. Yani gülmek var, çiçek, başka bir gül daha var. Mesela bu da gülmek, yani eylem, fiil, yani gülme fiili. Bunlar bir arada kullanılırsa ne yapmış olur? Cinaslı kafiye yapmış olurduk. Evet, bu bağlamda da iki ses benzerliği olduğu için ve aynı anlam veya görevde bulunmadıkları için sadece tam kafiye olduğunu söylemek mümkündür.
Evet sevgili arkadaşlar, başka bir şiirle beraberiz. Sanırım Tanpınar'ın şiiriyle karşı karşıyayız. Yine buradaki kafiyeyi bulacağız. Şimdi biz yapmamız gereken ilk şey ne? Benzer sesleri ayırmak. En sesinin ve iş seslerinin burada benzer olduklarını görüyoruz. Şimdi baktığımızda redif var mı diye kontrol ettiğimizde buradaki enler ve buradaki işlerin hiçbir şekilde aynı anlam veya görevde olmadıklarını görüyoruz. Bu öğüten kelimesinin içindeki bir en, bu da değirmen kelimesinin içindeki bir en. Bu en bir ek değil. Ek değil. Tek başına bir kelime de değil. Doğal olarak ne yapacağız? Bunların sadece bir benzerlik olduğunu tespit edeceğiz ve buna biz ne diyeceğiz? Kafiye diyeceğiz. Eğer iki ses benzerliği varsa cevabımız yine tam kafiye olacak. İş sesinde de yine burada iki ses benzerliğini görüyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, başka bir soruyla beraberiz. Bir gün dedim ki istemem artık ne yer ne yar. Çıktım sürekli gurbete, gezdim diyar diyar. Şimdi bütün benzer sesleri ayıralım. Ben burada yar sesiyle yar sesinin bir arada olduğunu görüyorum. Şimdi yar burada bir tek başına bir kelime. Ancak bu kelime komple diyar sözcüğünün içine girmiş mi? İçinde bulunuyor mu? Bulunuyor. O zaman böyle bir durumda tunç kafiye olduğunu bileceğiz. Yani iki tane tunç kafiye şıkkımız var. O zaman tunç kafiye olmayanları, pardon 3 tane varmış. Tunç kafiye olmayanları eleyelim. Şimdi tunç kafiye kaç tane sesle oluşturulmuş? 3 farklı sesle oluşturulmuş. Ancak uzun ünlüler ne yapıyorduk? 2 ses olarak saydığımız için, yani artı bir ses olarak saydığımız için burada 4 ses olarak burayı algılayacağız ve 4 ses zengin kafiye olarak bilinecek. Yani bizde tunç kafiye var, bir de zengin kafiye var. Cevabımız da Ceyhan olacak. Evet sevgili arkadaşlar, açıklamalı bir soruyla beraberiz. Yaklaşık 5 tane şiiri inceleyeceğiz ve bu bakımdan birazcık zaman alacak bir soru. Şimdi bakalım, ses bakımından aynı, anlam ve işlev bakımından farklı sözcük veya sözcük öbekleriyle yapılmış kafiyeye biz ne diyormuşuz? Cinaslı kafiye diyormuşuz. Bu kafiye çeşidi bir söz oyununa benzediği için halk edebiyatında da çok fazla kullanılmış. Aşağıdakilerden hangisi yukarıda açıklamaya örnek olarak verilebilir? Şimdi biz ne yapacağız? Yazılışları aynı, yani ses bakımından aynı, anlam ve işlev bakımından farklı. Yani az önce verdiğim gibi gül, gül, yaz, yaz, yazmak fiili, yazma, yaz mevsimi, yüz sayısı, yüzmek fiili, bu tarz bir kelime bulacağız. Şimdi Satırlarla doldu yüzün, kalabalık evlerde eğreti. Arkadaşlar burada böyle bir kelime var mı? Bir kere zaten iki tane aynı kelimeyi bulmamız gerekiyor. Doğal olarak bir kelimenin ikinci bir defa tekrarlandığını burada görmüyoruz. Akşam olur güneş gider şimdi buradan. Garip garip kaval çalar çoban dereden. Burada da yine aynı şekilde iki tane aynı kelimeyi görmemiz lazım. Yani bir kelimeyi iki kere görmemiz lazım. Burada da yine bir kelimeyi iki kere göremiyoruz ki cinas arayalım. Yanıp tutuşan aylarca yummadım gözümü. Nücuma sor ki bu kirpikler uyku görmüş mü? Burada da yine aynı şekilde bir kelimeyi iki defa göremediğim için eliyorum. Gittikçe bembeyaz gezinen üçer beşer, bildim ki ahiret denilen yerdedir beşer. Şimdi buraya bakalım. Burada neyi görüyoruz? Beşer sözcüklerini görüyoruz. Beşer sözcükleri bize cinası verecektir. Neden? Çünkü buradaki beşer sayı manasına gelen beşten türemiş. Değil mi? 5 sayı. Bildiğimiz 5. Buradaki beşer ise insan manasına gelir. Hani derler ya beşer şaşar. Yani insan şaşar. İnsan hatalar yapabilir manasında da kullanılır. Şimdi burada beşer aynı sesleri iki defa kullanıyoruz. Ama bu aynı seslerin anlamları farklı. Anlamları farklı olduğu için biz buna cinaslı kafiye diyoruz. Eğer bunların anlamları aynı olsaydı, bunlar redif olacaktı arkadaşlar. Anlamları aynı olsaydı redif olacaktı. Ancak anlamları farklı olduğu için cinaslı kafiye oldular. Evet arkadaşlar, bir sonraki soruyla devam ediyoruz. Sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Yukarıdaki dörtlükten aşağıdakilerin hangisine örnek verilemez? Bakın dikkat ederseniz öncelikle soruyu okudum ve sorunun bir olumsuz soru kökü olduğunu gördüm. Olumsuz soru kökü gördüysem edebiyat derslerinde ve aynı şekilde Türkçe paragrafta öncelikle şıklara bakmak gerektiğini hemen hatırlatalım. Hemen şıkka bakıyorum. Çapraz kafiye dizilişine örnek verilir mi? Bakalım kafiye dizilişini hemen tespit ediyoruz. A, A, B, B. Arkadaşlar A, A, B, B düz kafiyedir. Çapraz kafiye ise A, B, A, B biçiminde olsaydı çapraz kafiye olurdu. Bakın B'lerle A'lar ne oldu burada? Çaktı. Doğal olarak çapraz kafiye değildir ve doğal olarak hemen ilk şıktan A'yı bulduk. Ama tekrardan sorudaki her şeyi açıklarsak sizler için çok daha iyi olur. Şimdi 14'lü hece ölçüsüne yer örnek veriliyormuş burada. Bakalım o sesli harfleri ne yapıyorduk? Sayıyorduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Evet, 14'lü hece ölçüsüne tespit ettik. Ek ve kelime biçiminde redifimiz var mı? Bakacağız. Var tabii ama nerede olduğunu sizlere göstereceğim. Evet. Kafiye ve redif bulurken öncelikle ne yapıyorduk? Bütün benzer sesleri ayırıyorduk. Ben bunu niye silemiyorum? Silin lan. Silgi alalım. Ana silemiyorum. Allah Allah. Silme tuşum bozuldu. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Bütün sesleri ayırıyorum. Ağlayan yaslı yollar. Ağlayan yaslı yollar. An duvarları. An duvarları. Şimdi arkadaşlar öncelikle A'ları yapalım. Şimdi gördüğünüz gibi yollar kelimesi kelime halinde görülüyor. Yollar, yaslı kelimeleri arkadaşlar kelime halinde rediftir. Neden? Çünkü bunlar aynı kelimeler, aynı anlamda kullanılmışlar ve benzer sesler. Redif olabilmesi için ne lazımdı? Benzer ses var, evet. Onu cebimize koyuyoruz. Ancak aynı anlamda olması gerekiyordu. Eğer ek durumunda varsa aynı görevde bir ek olması gerekiyordu. Şimdi biz kelime halindeki redifi bulduk. Bakalım ek halinde bir redif bulacak mıyız? Ek halinde redifi bulmamız için artık bu şeye geliyoruz. Ağlayan, bağlayan. Şimdi arkadaşlar burada burada benzer sesler ne? Bağlamakla ağlamak. Şimdi şuradan itibaren an ekini ben görüyorum. Tamam mı? Arada da bir kaynaştırma harfi var. Ağla sesleri arkadaşlar burada tunç kafiyeyi görüyoruz. Neden? Ağla kelimesi direkt buraya gelmiş. Buradaki yan ise bir rediftir. Niye? Buradaki yanın y'si kaynaştırmadır. An ise sıfat fiil ekidir. Sıfat fiil görevindedir. Anası mezar dikecekmiş. Hatırlarsınız. Sıfat fiil ekleridir ve burada nasıl yollar? Bağlayan yollar. Bakın bunu sıfat yapmış. Nasıl yollar? Nasıl yaslı yollar? Ağlayan yaslı yollar. Buradaki bütün sesler aynı görevde kullanılmıştır. Doğal olarak ek halinde de redifimiz bulunmakta. Ha desen ki hocam ben şeyi bilmiyorum. Ekleri kökleri bilmiyorum. Nasıl yapacağım? Yani ne yapacaksın? Burada kelime ne? Bağla. Burada ne? Ağla.
Kelimenin kökünü buldun mu? Ağlamak, bağlamak. Bunların daha sonra ek olduğu belli. Kelimenin aslını bulduktan sonra üzerine gelen şeyi ne yapıyorduk? Redif olarak ayırıyorduk. Arada kalan şeylere de ne diyorduk? Kafiye diyorduk. Şimdi ağlamakla ağlamak bağlamanın içinde olduğu için tunç kafiye oluyor. Burada tam kafiye diye bir şık var. Bakalım tam kafiye sanırım burada. Şimdi duvarları kelimesi direkt redif arkadaşlar. Tamam mı? Direkt redif. Bakalım an redif mi? An redif olamaz. Çünkü han kelimesinin içinde. Tamam mı? Tamam. Sızlatandaki an bir ek. Ancak han kelimesindeki an bir ek değil. Doğal olarak burada ortaklık söz konusu değil. Bu yüzden buraya biz kafiye diyeceğiz arkadaşlar. Yani aynı görevde değiller. Yani buradaki görev, an görevi sıfat fiil gene evet. Ancak handaki an sıfat değil. Bir ortaklık söz konusu değil. Doğal olarak buna biz ne diyeceğiz? Kafiye diyeceğiz ve tam kafiye olduğunu belirtelim. Evet arkadaşlar, başka bir soruyla beraberiz. Çapraz kafiye dizilişiyle örnek verilebilir diyor. Hemen biz ne yapıyoruz? Yazıyoruz. A, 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 E, A, A, B, B, A, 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 B, A, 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 B, A, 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 B, A, B. Ana ne oldu? Çapraz olan bir tek bu var arkadaşlar. Diğerlerinin hepsi gördüğünüz gibi düz. Ancak burada çapraz kafiye görüyoruz. Şiirleri hiç okumadım. Bakın benden ne istiyor? Çapraz kafiye istiyor. Doğal olarak benim bu şiirleri okumama gerek yok. Sadece sonuna bakacağım. Hani kafiye redif bulsam okumam gerekli. Çünkü anlama göre redifleri değişebiliyor. Çünkü kelimenin anlamı ne yapıyor? O ekin nasıl, hangi görevde kullanıldığını bize resmedebiliyor. Tamam, kafiye sorduğunda ben şiiri okuyabilirim. Ancak kafiye dizilişi soruyorsa benim şiiri okumama gerek yok. Sadece sonlarına bakıyorum ve ne yapıyorum? Bunu tespit ediyorum. Bu soruyla devam ediyoruz. Burada farklı bir uyak türünü soruyor bizlere. Bize farklı bir uyak türünü soruyor. Doğal olarak buradaki bütün şiirlerdeki, şıklardaki şiirlerdeki uyakları tek tek bulmamız gerekiyor. Biraz zaman alacak bir soru. Şimdi ne yapıyoruz? İlk başta her zamanki gibi benzer sesimizi ayırıyoruz. Benzer sesimizi ayırıyoruz. Oktur, oktur. Daha sonra kelimenin kendisine ok. Kelimenin kendisine yok.
Buradan itibaren ayırıyoruz. Yani kelimenin kökü, gövdesi, yani mantıklı, yani bize lazım olan anlamını ayırıyoruz. Şu an ek kök bilmediğimiz için bu şekilde ilerleyeceğiz. Ek kökleri öğrendikten sonra ise buradaki turun bir ek olduğunu anlayacaksınız ve aynı görevde bir ek olduğunu anlayarak redif diyeceksiniz. Şimdi biz bunu ayırdık ve redif dedik. Kökten ayırdık ve redif dedik. Ondan sonra buradaki okun ise tam kafiye olduğunu görüyoruz. Yine aynı şekilde bir sonraki şiirde de bütün benzer sesleri öncelikle ayırıyoruz. Varsın kızarsın. Şimdi tabii ki kızmak kök ama biz tabii ki bir benzerlik ilişkisi aradığımız için varla kızarı bulacağız. Daha sonra var ve kızardan sonra bir çizgi çekerek bunun gövdesi, köklü, yani bize lazım olan benzerliğin burası olduğunu tespit ettikten sonra ayırıyoruz. Ve buradaki sınların redif ve ar'ların ise tam kafiye olduğunu görüyoruz. Yine aynı şekilde ocaklar, yataklar ayırıyoruz. Yatak, ocak. Yatak, ocak. Ne yapıyoruz? Burada da yatak ve ocak kelimesinden sonra bir çizgi çekerek geri kalanını ayırıyoruz. Buradaki lar ekinin çokluk eki olduğunu görüyoruz ve bu eklerin aynı görevde kullanıldığını bildiğimiz için redif diyoruz. Aklara ise tam kafiye diyoruz arkadaşlar. Bir sonraki mısrağımızda da, şiirimizde de yine benzer sesleri arıyoruz. Burada benzer seslerin iki tarafta da a'lar olduğunu anlıyoruz. Daha sonra dağ, çırağı, bunların benzer ses olduğunu tespit ediyoruz. Buradaki ların çokluk eki olduğunu artık anlamanız lazım. Çünkü öğrendiğiniz bir ek. Çokluk eki aynı görevde olduğu için redif olacak. Bu seslerimiz ise tam kafiye olacak. Diğer taraftan yine artık bunların hepsinin tam kafiye olduğunu tespit ettikten sonra artık burada farklı bir kafiye olduğunu anlamışsınızdır arkadaşlar. Şimdi asını seslerinin tamamen benzer ses olduğunu görüyoruz. Burada kelimeler ne? Yara ve muamma. Yara kelimesinden sonra ve muamma kelimesinden sonra bir çizgi çekiyoruz. Ve buradaki ekleri ayırıyoruz. Ve buradaki A sesinin yarım kafiye olduğunu görüyoruz. Çünkü ne değil? Neydi? Tek seslerimiz yarım kafiye olarak belirlenecekti.
Çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Gene kafiye redif. Burada farklı bir soru var. Diğerlerine göre farklı. Yukarıdaki dörtlüğün kafiyesi, kafiye dizilişi ve redifi aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar bu tarz sorularda öncelikle ilk tespit edebileceğinize gidin. Bu nedir? Kafiye şeması tabii ki. Ben buna A diyorum. Bu bundan farklı. Buna B diyorum o zaman. Bu birinciyle aynı. O zaman buna da A diyorum. O zaman bu da bununla da bu aynı. O zaman buna B diyorum. Bu hangi kafiye şemasına özgü bir şema? Çapraz kafiye dediğimiz kafiye şeması türü. Şimdi şıklarda çapraz olmayanları eliyorum. B'de düz var. D'de çapraz var. Erüşük var. Erüşük. Evet. Ya A olacak cevabımız ya da C olacak arkadaşlar. Şimdi diyor ki burada kelime biçiminde redif diyor arkadaşlar. Kelime biçiminde redif. Kelime redifin bir biçiminde redif diyor burada. Burada da ek biçiminde redif diyor. Şimdi bakalım burada kelime biçiminde bir redif var mı yukarıda? Arkadaşlar şimdi ilk önce bütün benzer sesleri ayıralım. Burada ün var. Burada da ün var. Bunların kafiye olduğu belli. Çünkü bu ek ama bu ünle bu ün aynı görevde değil. O yüzden bunlara biz kafiye diyoruz. Daha sonra anlıyorum, anlıyorum. Arkadaşlar anlıyorumun burada kelime biçiminde bir redif olduğu çok açık. Çünkü iki tane anlıyorum kelimesi var ve bunlar aynı anlamda. Yaşım ilerledikçe daha çok anlıyorum. Boş yere üzülmekte mana yok, anlıyorum. Buradaki anlıyorum kelimeleri aynı anlamda olduğu için kelime biçiminde redifi burada görüyoruz. Ki zaten oklar, buradaki ok ve çokların da tam kafiye olduğu açık arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan olacak. Evet arkadaşlar, bu sefer yine bize bir şiir vermiş. Bu şiirle alakalı ne sormuş bakalım. Yukarıdaki dizelerde kullanılan ahenk unsuru aşağıdakilerden hangisinde yoktur? Şimdi biz burada ne arayacağız arkadaşlar? Ahenk unsuru demiş. Bize ahenk unsuru demiş. Ahenk unsurlarımız nedir? Ölçü, kafiye, işte redif vesaire, asonans vesaire gidiyor. Ahenk unsurlarımızda bunları görmüştük. Şimdi biz ilk önce bize ne sorduğuna dikkat edelim. Bakın siz bunları gördünüz diye, aa burada tam kafiye var, ben aşağıda tam kafiye arayayım diye bakmayın. Eğer öyle bir şey olsaydı bize aşağıdakilerden aynı şu soruda olduğu gibi, bakın az önce çözdüğümüz soruda olduğu gibi Farklı bir uyak türü kullanılmıştır tarzı der. Yani uyak türü. Biz uyağa odakladım, bizi burada odakladı. Ancak burada ahenk unsuruna odaklıyor. Yani burada biz şiirde bakıyoruz ki burada bir kafiye kullanılmış arkadaşlar. Redif de yok. Sadece kafiye. Biz ne yapacağız? Kafiye olmayan bir şık arayacağız. İlerle ve kafiyelerle de şöyle ayıralım. Bunların zengin kafiye olduğunu görüyoruz. Niye? Çünkü buradaki lerle buradakiler aynı görevde değil. Buradaki L ile buradaki L aynı görevde değil. Sadece benzer ses olarak karşımızda kafiye. Çünkü neden? Burası vasıta hali eki, bu çokluk hali eki. Ama ilerle tamamen ileriden ilerle, yani fiilden isimden fiil yapan bir yapım ekiyle karşı karşıyayız burada. Yani eklerin görevleri farklı. Şimdi ikinci şiire geldiğimizde çirkince güzelce C eklerinin kafiye yarattığını görüyor muyuz? Görüyoruz. Bir kafiye var, tam kafiye. Yavaşça dağlara seslenmek geldi, dert var, anne kucağında hasret. Arkadaşlar burada bir kafiye var mı? Yok. Biz ahenk unsuru olarak kafiye arıyorduk ama burada kafiye yok. Hale lale'de kafiye var mı? Evet, kesinlikle burada bir zengin kafiye görüyoruz. Çünkü benzer sesleri ayırdıktan sonra hale ve lale kelimelerinin asıl kelime olduğunu, buradaki ale eklerinin, ale sözlerinin anlam olarak tamamen farklı olduğunu görüyoruz. Yolculuk, soluk. Buradaki benzer seslerin uluklar da değil, sadece luklar olduğunu görüyoruz. Yolcudan yolculuk olmuş, bu bir yapım eki. Solmaktan, solumaktan soluk olmuş. Buradaki K de yapım eki. Ve doğal olarak buradaki luk seslerinin birbiriyle alakası yok anlam ve görev bakımından. Sadece benzer sesler. Ve sadece benzer sesler varsa da burada kafiye olduğunu söyleyebiliriz. Bu bağlamda cevabımız Ceyhan oluyor. Diğer sorumuza geçtiğimizde ise şöyle bir düzenleyeyim. Diğer sorumuza geçtiğimizde farklı bir kafiye şemasını görüyoruz arkadaşlar. Şimdi bize diyor ki yukarıdaki mısralarda sözlerinin tümü kullanılarak çapraz kafiye dizilişinde anlamlı bir dörtlük kurulmak istense aşağıdakilerden hangisi son mısrayı oluşturur? Son iki mısrayı oluşturur. Şimdi arkadaşlar bizden çapraz kafiye istemiş. Biz ne yapacağız o zaman? İlk önce A, B, A, B yazacağız. Tamam mı? Burada iki tane mısrağımız var mı? Var. Üçüncü mısrağımızda şöyle olsun. Dördüncü mısrağımızda şöyle olsun. Şimdi biz ne yapacağız? Yerleştirmemizi yapacağız. Bize bir çapraz kafiye lazımsa o zaman burada A olarak tanımladığımız mısraya eşdeğer bir mısra olalım. Bunda ne kafiye olabilir? A'larla hangi kafiye olabilir? Bağlar olabilir. O zaman biz buraya 4 yazdık mı?
Buraya 4 yazıyoruz. Ondan sonra Çoban Çeşmesi ile ne yapıyoruz? Buraya da 3 yazıyoruz. Şimdi arkadaşlar elemeye geçiyoruz. Artık şık elememiz lazım. Yani bizim şurayla şuranın yukarıyla eşit olması lazım. Bakalım. 2 ve 4. Hayır, bizim 4 ve 3. 4 ve 3 olan ne? Bir B var. 4 ve 3 olmayanları eleyelim. Eleyelim, eleyelim. Evet. Cevabımız ne oluyor? Bursa oluyor arkadaşlar.